Merhabalar, ben Gözde Ayvazoğlu. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size yine her zamanki gibi aşırı derecede pratik bir tarif vereceğim. Çok pratik bir börek tarifim olacak. Ee, pekmezli mini milföy börekler yapacağız. O kadar basit ki yapımı, ani bir misafiriniz geldi, hemen şipşak yapabileceğiniz bir tarif. YouTube kanalıma abone değilseniz hemen abone ol butonuna basıp yandaki zil işaretine basmayı unutmuyorsunuz. Ayrıca beni Gözde'nin Tenceresi Instagram kanalımdan da takip edip tariflerimi eğer denerseniz fotoğraflayıp etiketleyip bana ulaştırmayı unutmayın. Onları da sizden gelenler olarak yayınlıyoruz. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, size çok kolay bir milföy böreği tarifi vereceğim. Minik minik, tam böyle atıştırmalık, misafire de çok güzel oluyor. Şimdi ilk önce şöyle beyaz peynirim var. Ee, isterseniz içine maydanoz vesaire ne isterseniz katabilirsiniz. Ben şimdi birazcık kırmızı toz biber katacağım onun içine. Bir de üzerine sürmek için arkadaşlar şöyle bir kaba yaklaşık bir e, çay kaşığı, tatlı kaşığı kadar şöyle göstereyim, pekmez. Ee, ben şu an keçi boynuzu pekmezi kullanıyorum ama hiç fark etmez. Peşine de arkadaşlar şöyle az bir miktar, yine bir tatlı kaşığı gibi düşünebilirsiniz, su ilave edeceğim. Şöyle bir yemek kaşığı oldu. Şimdi bunu bir şöyle çırpayım. Şöyle karıştıracağım bunu. İyice homojen hale gelsin. En son böreklerimin üstüne bunu süreceğim. Bunu o yüzden bir köşede e, bekleteceğim şöyle. Şunu da ayarlayalım hemen. Şöyle biraz tatlı kırmızı toz biber serpiyorum. Dediğim gibi maydanoz falan ya da pul biber falan da ekleyebilirsiniz. Kaşar peyniri falan da olabilir ama onlar çok eriyeceği için e, biraz görüntüyü bozabilir. Ne kadar az yağlı bir peynir olursa o kadar işinizi görür. Şöyle içimi de şu tarafa alıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle milföyüm var. E, milföyü ilk önce ortadan bölüyorum. Daha sonra şöyle kendi içinde de dörde bölüyorum. Şu tarafı da yapacağım aynı işlemi. Şöyle gördüğünüz gibi hepsini böldüm. Ondan sonra bakın şöyle yaptığınızda üzerine kapanacak gibi düşünün. Şimdi hemen şu dörtlünün ortalarına şöyle peynir koyacağım.
Peynirleri de koyduktan sonra şöyle hemen üstüne kapatıyorum. Şunu açıyorum. Ve arkadaşlar şunları şu şekilde, e, tepsime diziyorum. Direkt yine ortadan ikiye bölüyorum. Tekrar şunu ayırıyorum. Şöyle dört köşeye peynirlerimi koyacağım. Daha sonrasında bunu direkt üstüne kapatıyorum. Ondan sonra şuralardan ve şuradan şöyle bir bastırıp kesiyorum. Aynı şey aslında. İster böyle yapın, ister ilk gösterdiğim gibi. Ben ne kadar istersem içimin yettiği kadar aynı işlemi devam ediyorum. Bu şekilde olunca böyle dökülmeden, saçılmadan daha da kolay alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, normalde şurayı da tamamlayacağım ama, e, onu buzluktan yeni çıkardım bir tane daha. Onu birazdan tamamlayacağım. Ben o sırada vakit kaybı <laughs> yapmayayım diye şu karışımı bunların üstlerine arkadaşlar şöyle güzelce sürüyorum. Evet, şöyle hepsine sürdüm. Peşine şöyle bir sırayı susamlı, bir sıra, bir sırayı çörek otlu, bir sırayı mesela, e, mavi haşhaşlı gibi serpeceğim arkadaşlar şöyle üstlerine. Tamamdır, bu kadar şipşak arkadaşlar. Şimdi bunu yüz seksen derece alt üst fanlı ayar orta, orta göze veriyorum. Çok kısa sürede zaten pişiyorlar. İyice kabarıp üzeri, e, kızarınca alacağım. Kaç dakikada piştiğini ben size söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, böreklerim tam yirmi beş dakikada şöyle gördüğünüz gibi nar gibi kızardılar. Çok da güzel böyle çıtır çıtır oluyorlar. Oy, şu anda çok sıcaklar. Birazcık ılınsın. Şöyle size yakın çekim de göstereyim. Çok güzel oluyorlar arkadaşlar. Muhakkak bu tarifi bu şekilde deneyin. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi ve aşağıya küçük bir yorum bırakmayı unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.